Aydaki Krallık sekizinci Bölüm. Mahalledeki son gün. Hadi uyan Melis. Bu son gün. Bugünü harika geçirmeliyiz. Sen ne istersen onu yapacağız, tamam mı?
Aa, biraz erken değil mi? Nazım amca saate bakıyor.
Sadece yirmi dört saatin kaldıysa zaman geç veya erken sayılmaz.
Hmm, anladım. Haklısın Nazım amca.
Hadi gel, kahvaltı hazır.
Tamam. Hazırlanıp geliyorum. Biraz geriniyorum ve koridorda yürüyorum. Her zamanki gibi tablolara bakmayı da ihmal etmiyorum. Elinde papağan tutan bir kız, gülümseyen bir kadın, Nazım amcanın gençliği. İlk başta bu evin somun ekmeği gibi koktuğunu düşünmüştüm. Şimdi ise bu evin buram buram anı koktuğunu anlıyorum. Güzel anılar.
Daldın yine. Gel hadi.
Tamam, geliyorum. Mutfakta kahvaltımızı ediyoruz. Ben bu esnada çatal bıçak seslerini dinliyorum. Yeniden ve yeniden. Her günü aynı şeyleri yapsan da günün sonunda hep farklı hissediyorsun. Bence bir anıyı güzel bir anı yapan da budur zaten. Farklı hissetmek. Nazım amca omletinin son lokmasını da ağzına atıyor.
Ee, ilk olarak ne yapsak?
Mezarlık. Mezarlığa uğrasak, arkadaşımı ve senin aileni bu son günde ziyaret ederek mutlu etsek.
Ne yalan söyleyeyim, benim de içimden bu geçiyordu Melis.
Kahvaltıyı bitirdikten sonra birlikte dışarıya çıkıyoruz. Mezarlığa doğru yürüyoruz. İlk olarak Nazım amcanın ailesinin yanına uğruyoruz.
Selam Amanda.
Eşin yabancıydı demek.
Evet, onunla üniversite için yurt dışına çıktığımda tanışmıştım. Bilirsin, ben sevgimi pek belli edemem. Ona da hissettiremedim. Ben ne kötü bir adamım.
Hayır, değilsin. Sen benim tek dostumsun.
Birilerinin beni sevmesi güzel tabii.
Bence de öyle.
Hadi gidelim.
Tamam, şimdi nereye gideceğiz?
Ben bilmem, onu sen bileceksin.
Ya, bugün yorulmayalım. Anın tadını çıkaralım istersen. Gel senin evine dönelim. Yolda gün batımını, sonra da bulutları, yıldızları izleyelim, sohbet edelim.
Tamam, sen nasıl istersen.
Zamanın su gibi aktığı şu sıralarda gün batımını birlikte izledikten sonra Nazım amcanın evine uzanıyoruz. Yıldızlar çok güzel değil mi?
Evet, bugünkü gün batımı kadar güzeller.
Şey, geri döndüğümde beni unutmazsın değil mi Nazım amca?
Olur mu öyle şey Melis? Tabii ki hayır.
Derken gözlerim doluyor. Aylar ne çabuk geçmiş. Mola veren bir tren gibi birkaç dakikada tüm anı yaşayabiliyorsun. Zaman yavaşlıyor ve sonra tekrar eski hızına dönüyor. İlginç. Her şey ilginç.